Yaş ilerledikçe vücudumuzda fark etmeden başlayan en önemli değişimlerden biri kas kaybıdır. Belki merdiven çıkarken daha çabuk yoruluyorsunuz, belki de oturduğunuz sandalyeden kalkmak artık biraz daha fazla güç gerektiriyor. Aslında bu yavaş yavaş gelişen kas kaybının, yani tıp dilinde sarkopeni denilen durumun ilk işaretleridir. Üstelik yalnızca kas gücünüz azalmaz, dengeniz de zayıflar, düşme riskiniz artar, bağımsızlığınızı korumak zorlaşır. Peki çözüm sadece spor yapmak mı? Hayır. Elbette hareket etmek çok önemli ama kasların asıl yakıtı proteindir. Eğer yeterince protein almazsanız, ne kadar egzersiz yaparsanız yapın kas kütlenizi korumanız neredeyse imkansız hale gelir. İşte tam da bu noktada çoğu kişinin aklına ilk olarak tavuk, kırmızı et ya da balık gelir. Fakat bugün sizi şaşırtacak bir gerçek paylaşacağım. Bazı kuru yemişler var ki protein açısından tavuğu bile geride bırakıyor. Evet, yanlış duymadınız. Elinizin altında, mutfağınızda ya da marketin raflarında gördüğünüz sıradan kuru yemişler aslında kas sağlığınız için birer hazine olabilir. Sadece atıştırmalık değil, aynı zamanda güçlü birer kas dostu. Üstelik yanında sağlıklı yağlar, mineraller ve antioksidanlarla da uzun vadeli bir koruma sağlıyorlar. Şimdi gelin birlikte bu gizli kahramanları keşfedelim. Videonun sonuna kadar bizimle kalın çünkü birazdan öğrenecekleriniz günlük hayatınızda yapacağınız küçücük değişikliklerle geleceğinizi nasıl daha güçlü ve daha sağlıklı kılabileceğinizi gösterecek. Üstelik çoğu belki de şu anda mutfağınızda sizi bekliyor. Başlamadan sizden tek ricam yorumlara bugün bizi nereden izlediğinizi yazmanız ve videomuzu beğenmeniz. Şimdi hazırsanız başlayalım. bir. Yer fıstığı. Şimdi gelelim listemizin ilk kahramanına. Yer fıstığı. Çoğu kişi onu basit bir atıştırmalık, televizyon karşısında yenilen sıradan bir çerez gibi görür. Oysa gerçek bundan çok daha fazlası. Çünkü yer fıstığı sadece lezzetiyle değil, içerdiği yüksek proteinle de kas sağlığınızın en güçlü destekçilerinden biridir. Öyle ki yüz gramında tam yirmi beş grama kadar protein bulunur. Bu yalnızca kas geliştirmek isteyen sporcular için değil, yaşlılık döneminde kaslarını korumak isteyen herkes için adeta bir armağandır. Kaslarımızın zamanla zayıflamasının en büyük nedeni yeterince protein alamamaktır. Vücudumuz her gün milyonlarca küçük kas yıpranmasını onarmak zorunda kalır. Gençken bu onarım hızlıdır, fark etmeyiz bile. Ama yaş ilerledikçe bu süreç yavaşlar ve eğer yeterli yapı taşı yani protein yoksa kas kaybı kaçınılmaz olur. İşte yer fıstığındaki proteinler tam da bu noktada devreye girer. Her lokmasıyla kaslarınıza yeni tuğlalar ekler. Onların yıkılmasını değil, yeniden inşa edilmesini sağlar. Fakat işin ilginç tarafı burada bitmiyor. Yer fıstığı sadece proteinden ibaret değil. Aynı zamanda sağlıklı yağlar bakımından da zengin. Bu yağlar kalbinizi korur, damarlarınızı esnek tutar ve kaslarınıza giden kan akışını artırır. Çünkü güçlü kaslar için sadece protein yetmez, o proteinin kaslara taşınması, kas hücrelerinin oksijenle beslenmesi gerekir.
Yer fıstığındaki tekli doymamış yağlar ve omega altı yağ asitleri bu dolaşımı destekleyerek kaslarınıza daha fazla enerji sağlar. Peki enerjiden bahsetmişken, yer fıstığının sunduğu bir başka önemli avantaj da B vitaminleri. Özellikle niasin ve folat açısından zengindir. Bu vitaminler hücrelerinizin enerji üretiminde kritik rol oynar. Eğer gün ortasında sık sık kendinizi yorgun ve bitkin hissediyorsanız, bunun nedeni kaslarınıza yeterince yakıt gitmemesi olabilir. Yer fıstığı bu yakıtın kapılarını ardına kadar açar. Bir de bağışıklık boyutunu düşünün. Yaşlılıkta bağışıklık sistemi zayıflar, vücut hastalıklara karşı daha savunmasız hale gelir. Yer fıstığındaki çinko ve E vitamini gibi antioksidanlar hem bağışıklığınızı güçlendirir hem de kaslarınızı serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur. Kısacası bir avuç yer fıstığı sadece kas değil, bütün bedeninizi savunan bir küçük ordu gibidir. Ama belki de en şaşırtıcı nokta şu: yer fıstığının glisemik indeksi düşüktür. Yani kan şekerinizde ani dalgalanmalara yol açmaz. Bu da demektir ki yer fıstığı tükettiğinizde uzun süre tok kalırsınız. Enerjiniz dengeli olur. Kaslarınıza düzenli yakıt sağlanır. Özellikle diyabet riski yüksek olan yaşlılar için bu büyük bir avantajdır. Şimdi düşünün, çoğu kişi kaslarını korumak için sadece eti, tavuğu, balığı akla getiriyor. Oysa elinizin altındaki bu küçük kuru yemiş, çoğu zaman onlardan bile daha yoğun bir protein desteği sunuyor. Günde bir avuç yer fıstığını düzenli olarak tüketmek, kaslarınızı güçlendirmenin en kolay yollarından biri olabilir. Hem pratik, hem lezzetli, hem de uzun vadede sağlığınızı koruyan bir alışkanlık. Unutmayın, kas gücü kaybolduğunda bağımsızlığınızı kaybedersiniz. Ama yer fıstığı gibi basit seçimlerle geleceğinizi yeniden inşa edebilirsiniz. Yer fıstığının kaslara nasıl güç kattığını gördük. Ama asıl sürpriz şimdi geliyor. Çünkü sıradaki kuru yemiş sadece protein değil, aynı zamanda kas yorgunluğunu azaltan gizli bir mineralle de öne çıkıyor. Hangi kuru yemişten mi bahsediyoruz? iki. Badem. Yer fıstığının sunduğu proteini duyduğunuzda bundan daha iyisi olabilir mi diye düşünmüş olabilirsiniz. Ama yanılıyorsunuz. Çünkü sırada öyle bir kuru yemiş var ki yalnızca kaslarınıza protein sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda kemiklerinizi de güçlendiren gizli bir sihir taşıyor. Günlük yaşantınızda fark etmeden en çok yıpranan bölgelerinizden biri olan kemikleriniz, yaş ilerledikçe adeta sessizce zayıflıyor. İşte tam bu noktada karşımıza çıkıyor badem. Badem, uzun yıllardır sağlıklı beslenmenin sembolü haline gelmiş bir kuru yemiş. Ama çoğu kişi onun asıl gücünü sadece sağlıklı yağlar olarak bilir. Oysa gerçekte bademin yüz gramında yaklaşık yirmi bir gram protein bulunur. Bu yaşlılık döneminde kaslarınızı korumanız için son derece kıymetli bir miktardır. Ama bademi asıl eşsiz kılan şey yalnızca protein değil, aynı zamanda içerdiği magnezyum. Neden mi? Çünkü magnezyum kasların kasılıp gevşemesinde, sinirlerin uyarılmasında ve kemiklerin güçlenmesinde kritik bir mineraldir.
Magnezyum eksikliği olduğunda gece kramplarınız artabilir, merdiven çıkarken bacaklarınızda ani bir güçsüzlük hissedebilirsiniz. Belki de sık sık yaşadığınız bu sorunların kaynağı aslında sessiz bir magnezyum eksikliğidir. İşte badem bu eksikliği doğal yoldan gidermenin en kolay yollarından biridir. Bir avuç badem tükettiğinizde sadece kaslarınıza destek vermekle kalmazsınız. Aynı zamanda kemiklerinize adeta görünmez bir kalkan kazandırırsınız. Osteoporoz, yani kemik erimesi, yaşlılığın en büyük tehditlerinden biridir. Sessiz ilerler, fark edilmez ama bir gün küçücük bir düşmede bile kırıkla karşılaşmanıza neden olabilir. Bademin içindeki magnezyum ve kalsiyum bu sessiz tehdide karşı güçlü bir savunma hattı oluşturur. Üstelik badem, içerdiği E vitamini sayesinde sadece kaslarınızı ve kemiklerinizi değil, aynı zamanda cildinizi de korur. Yaşlılıkta en sık karşılaşılan sorunlardan biri cildin elastikiyetini kaybetmesidir. E vitamini hücrelerinizi oksidatif strese karşı koruyarak hem daha genç görünmenizi sağlar hem de kas dokularının yıpranmasını yavaşlatır. Şimdi düşünün, hem kaslarınızı, hem kemiklerinizi, hem de cildinizi aynı anda destekleyen kaç tane besin biliyorsunuz? Badem, bu üçlü etkiyi sağlayan nadir doğal kaynaklardan biridir. Ama en çarpıcı kısım şu, yapılan araştırmalar, düzenli badem tüketen kişilerin bel çevresindeki yağlanmanın azaldığını ve kan şekeri dengesinin iyileştiğini gösteriyor. Yani badem, sadece güçlü kaslar ve sağlam kemikler değil, aynı zamanda daha dengeli bir metabolizma da demek. Peki bu kadar faydayı sağlayan bademin ardından sırada ne var dersiniz? Bir sonraki kuru yemiş öylesine sıradan görünüyor ki çoğu kişi onu sadece küçük bir çerez sanıyor. Oysa aslında kas sağlığınız için adeta gizli bir hazine barındırıyor. Eğer mutfağınızda varsa değerini bir kez öğrendikten sonra asla onsuz kalmak istemeyeceksiniz. üç. Kabak çekirdeği. Bademin sağladığı protein ve magnezyum desteği sizi etkilediyse, şimdi anlatacağım besin sizi çok daha fazla şaşırtacak. Çünkü çoğu insan onu sadece sonbaharda balkabağının içinden çıkan basit bir atık gibi görür. Oysa bu küçücük tohumlar kas sağlığınız için öylesine büyük bir hazine barındırıyor ki, öğrendiğinizde elinizin altında sürekli bulundurmak isteyeceksiniz. İşte karşınızda kabak çekirdeği. Kabak çekirdeği göründüğünden çok daha zengindir. Sadece yüz gramında otuz grama yakın protein bulunur. Bu, bazı et türleriyle yarışacak kadar yüksek bir miktar. Yani çoğu kişinin et yemeden protein alınmaz düşüncesine karşı kabak çekirdeği tek başına güçlü bir yanıt veriyor. Hele ki yaşlılıkta fazla kırmızı et tüketiminin böbreklere yük bindirdiğini düşünürsek, bitkisel bir protein kaynağı olarak kabak çekirdeği tam bir kurtarıcıdır. Ama işin asıl büyüsü burada bitmiyor. Kabak çekirdeği aynı zamanda çinko deposu. Çinko, kas onarımı ve bağışıklık sistemi için kritik bir mineraldir. Yeterince çinko almadığınızda vücudunuz kas liflerini onarmakta zorlanır. Yaralarınız geç iyileşir ve kendinizi sürekli halsiz hissedersiniz.
Özellikle yaşlılıkta bağışıklık sisteminin doğal olarak zayıfladığını düşünürsek, kabak çekirdeği adeta bu açığı kapatan gizli bir anahtar gibidir. Dahası, kabak çekirdeğinde bolca bulunan triptofan uyku düzeninizi iyileştirir. Uykuyla kasların ne ilgisi var diye düşünebilirsiniz. Oysa kasların asıl onarımı uyku sırasında gerçekleşir. Eğer uyku düzensizse kas kaybı da hızlanır. Kabak çekirdeğindeki triptofan, vücudunuzda serotonin ve melatonin üretimini artırarak daha derin, daha kaliteli bir uyku sağlar. Böylece kaslarınızın toparlanması için gereken ortam oluşur. Bir de kalp sağlığına katkılarını düşünelim. Kabak çekirdeği, içerdiği omega üç ve omega altı yağ asitleri ile damarları korur, kan dolaşımını hızlandırır. Bu sayede kaslarınıza taşınan oksijen ve besin miktarı artar. Çünkü unutmayın, kas sadece proteine değil, düzenli bir kan akışına da ihtiyaç duyar. Kabak çekirdeği bu dolaşımı destekleyerek kasların performansını yükseltir. En ilginç özelliklerinden biri ise özellikle erkekler için oldukça önemlidir. Kabak çekirdeği, prostat sağlığı üzerinde de koruyucu etki gösterir. Yapılan araştırmalarda düzenli kabak çekirdeği tüketiminin prostat büyümesine karşı koruyucu rol oynadığı görülmüştür. Yani kabak çekirdeği sadece kaslarınızı değil, aynı zamanda ileri yaşta karşılaşabileceğiniz ciddi sağlık sorunlarına karşı da güçlü bir kalkan sunar. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Evinizde, mutfağınızda bu küçücük çekirdeklerden var mı? Eğer varsa her gün bir avuç tüketmek kaslarınıza, bağışıklığınıza ve uykunuza yapacağınız en değerli yatırımlardan biri olabilir. Ama işin heyecan verici yanı şu ki, sıradaki kuru yemiş kabak çekirdeğini bile gölgede bırakabilecek özelliklere sahip. Çünkü o sadece protein değil, aynı zamanda güçlü bir enerji kaynağı. Çoğu kişinin eline aldığında fark etmediği küçücük tanelerin içinde saklı gerçekleri duyunca çok şaşıracaksınız. dört. Ay çekirdeği. Kabak çekirdeğinin gizli hazine olduğunu öğrendiğinizde muhtemelen daha ne olabilir ki diye düşündünüz. Ama yanılıyorsunuz. Çünkü sırada öyle bir kuru yemiş var ki, belki televizyon karşısında, belki balkon sohbetlerinde elinize alıp farkında olmadan tükettiğiniz ama kas sağlığınız için ne kadar değerli olduğunu hiç bilmediğiniz bir besin. Ay çekirdeği. Ay çekirdeği denildiğinde aklınıza ilk gelen şey belki keyifli sohbetler, uzun yaz akşamlarıdır. Ama işin perde arkasında bu minik tohumların içinde saklı olan yüksek protein aslında yaşlılıkta kas gücünüz için büyük bir destek sunar. yüz gram ay çekirdeğinde yaklaşık yirmi bir gram protein bulunur. Bu, çoğu kişinin fark etmediği ama oldukça önemli bir miktardır. Özellikle yaşla birlikte kas kaybı yani sarkopeni riski artarken ay çekirdeği bu kaybı yavaşlatmaya yardımcı olur. Ama ay çekirdeğinin asıl fark yarattığı yer sadece protein değil, içerdiği B vitaminleridir. Özellikle B bir vitamini yani tiamin, kasların enerji üretiminde kritik bir rol oynar. Tiamin eksikliğinde kaslarınız çabuk yorulur, günlük aktivitelerinizde bile nefes nefese kalabilirsiniz.
İşte bir avuç ay çekirdeği bu eksikliği giderebilecek kadar zengin bir kaynaktır. Üstelik ay çekirdeği aynı zamanda selenyum deposudur. Selenyum, bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve hücrelerinizi oksidatif stresten korur. Yaşlılıkta sıkça görülen bağışıklık zayıflığına karşı ay çekirdeği doğal bir destek sağlar. Aynı zamanda kalp sağlığınızı da korur. Çünkü içerdiği sağlıklı yağ, yağ asitleri damar sertleşmesini yavaşlatır. Sağlıklı bir kalp ve sağlam damarlar olmadan kaslarınıza giden besin ve oksijen yeterli olmaz. Ay çekirdeği bu zinciri tamamlayan güçlü bir halkadır. Bir başka ilginç özelliği de ruh haliniz üzerindeki etkisidir. İçerdiği magnezyum, stres seviyelerini düşürmeye yardımcı olur. Yaşlılıkta uyku bozuklukları, kaygı ve stresin kas sağlığını da olumsuz etkilediğini biliyoruz. Ay çekirdeği bu döngüyü kırarak hem zihninizi hem kaslarınızı rahatlatır. Peki, çoğu kişi fazla yağlı, kilo yapar diye ay çekirdeğinden uzak durur. Oysa ölçülü tüketildiğinde tam tersine metabolizmanızı dengeler. Lif açısından da zengin olduğu için sindirim sisteminizi rahatlatır. Bu da kaslarınıza giden besinlerin daha verimli kullanılmasını sağlar. Şimdi düşünün. Bir zamanlar sadece keyif çerezi olarak gördüğünüz bu küçük tanelerin aslında kas gücünüzden kalp sağlığınıza kadar pek çok şeyi desteklediğini öğrendiniz. Bundan sonra ay çekirdeğini elinize aldığınızda artık ona farklı bir gözle bakacaksınız. Ama asıl sürpriz sıradaki kuru yemişte. Çünkü şimdi bahsedeceğimiz besin hem protein hem de sağlıklı yağların birleşimiyle adeta çifte etki yaratıyor. Yani kaslarınıza güç verirken aynı zamanda beyninizi de besliyor. Ve işin en güzel tarafı çoğumuzun mutfağında zaten var olan çok tanıdık bir lezzet olması. beş. Fındık. Ay çekirdeğinin kas gücüne katkılarını öğrendiğinizde şaşırmış olabilirsiniz. Ama emin olun şimdi anlatacağım. Kuru yemiş hem geleneksel mutfağımızda hem de modern beslenme programlarında özel bir yere sahip. Çünkü o sadece güçlü bir protein kaynağı değil, aynı zamanda beyninizden kalbinize kadar her noktaya fayda sağlayan sağlıklı yağlarla da dolu. İşte karşınızda fındık. Fındığı çoğu zaman çikolataların içinde, tatlıların üzerinde görürüz. Oysa tek başına tüketildiğinde yaşlılıkta ihtiyaç duyduğunuz besinlerin neredeyse tamamını karşılayabilecek güçtedir. yüz gram fındıkta yaklaşık on beş gram protein bulunur. İlk bakışta yer fıstığı ya da kabak çekirdeği kadar yüksek görünmese de işin sırrı fındığın proteinle birlikte sunduğu eşsiz besin kombinasyonundadır. Fındık özellikle E vitamini açısından çok zengindir. E vitamini kas hücrelerini serbest radikallerin zararından koruyan güçlü bir antioksidandır.
Yani düzenli fındık tüketmek kaslarınızın yıpranmasını yavaşlatır, iyileşmesini hızlandırır. Bununla birlikte içerdiği sağlıklı yağlar, yani tekli doymamış yağ asitleri kalbinizi korur, damarlarınızı temizler. Sağlam damarlar olmadan kaslarınıza gerekli oksijen ulaşmaz. İşte fındık tam da bu noktada devreye girer. Ama fındığın tek özelliği bu değil. Aynı zamanda folik asit ve B altı vitamini açısından da zengin. Bu vitaminler sinir sistemi ile kaslar arasındaki iletişimi güçlendirir. Yaşlılıkta sık görülen refleks yavaşlaması, kas zayıflığı gibi durumların önlenmesinde sinir-kas iletişiminin önemi büyüktür. Fındık, bu iletişimi adeta bir elektrik kablosunun izolasyonu gibi güçlendirir. Ayrıca fındıkta bolca bulunan manganez ve bakır kemik sağlığınızı destekler. Güçlü kaslar için sağlam kemikler de gerekir, değil mi? Bu mineraller kemik yoğunluğunu artırır ve yaşla birlikte artan kırık riskini azaltır. Peki fındığın günlük hayatta en büyük avantajı ne? Enerji. Çünkü fındık protein ve yağın yanı sıra lif de içerir. Bu üçlü kombinasyon gün boyu tokluk sağlar ve kan şekerinizi dengeler. Özellikle yaşlılıkta görülen ani şeker dalgalanmaları, halsizlik ve yorgunluk gibi durumların önüne geçer. Yani sabah kahvaltınıza birkaç tane fındık eklemek gün boyu enerjinizi canlı tutabilir. Unutmayın, fındık sadece bir atıştırmalık değil, aynı zamanda beyniniz için de bir besin. İçeriğindeki omega üç ve omega dokuz yağ asitleri zihinsel fonksiyonları destekler, hafızayı güçlendirir. Yaşlılıkta sıkça karşılaşılan unutkanlık sorunlarına karşı doğal bir kalkan gibidir. Kısacası fındık, protein ile sağlıklı yağların birleşiminden doğan bir denge sunar. Hem kaslarınızı, hem kalbinizi, hem de beyninizi aynı anda destekler. İşte bu yüzden her gün düzenli olarak tüketildiğinde yaşlılıkta yaşam kalitenizi artırabilecek en güçlü kuru yemişlerden biridir. Ama sürprizler bitmedi. Çünkü sıradaki kuru yemiş diğerlerinden çok farklı bir özelliğe sahip. Öyle ki çoğu insan onun adını duyduğunda şaşırıyor. Ama aslında içerdiği protein kalitesi etle yarışacak kadar değerli. Bitkisel dünyada tam protein unvanını hak eden nadir kaynaklardan biri olduğunu duymaya hazır olun. Bu tohum birçoğunuzun bilmediği, adını duyduğunuzda ise oldukça şaşıracağınız bir besin. altı. Kenevir tohumu. Fındığın protein ve sağlıklı yağ desteğini keşfettiniz. Şimdi ise adını duyunca çoğu kişinin aklında bambaşka şeyler canlanan ama aslında sağlıklı beslenme dünyasında gizli kahraman olan bir tohuma geliyoruz. Kenevir tohumu. Evet, yanlış duymadınız. Kenevir tohumları bitkisel gıdalar arasında çok özel bir yere sahip. Çünkü çoğu kuru yemiş ve tohumda bulunmayan bir özelliği var. Tam protein içeriyorlar. Peki bu ne demek? Tam protein, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu ama kendisinin üretemediği tüm dokuz temel amino asidi içerdiği anlamına geliyor.
Çoğu bitkisel kaynakta bu amino asitlerden biri ya da birkaçı eksik olur. Bu yüzden bitkisel beslenmede farklı protein kaynaklarını birleştirmek gerekir. Ama kenevir tohumunda bu gereklilik yoktur. Çünkü tek başına tam bir protein deposudur. Yani yaşlılıkta kas kaybını önlemek için et kadar güçlü bir destek arıyorsanız, kenevir tohumu tam size göredir. yüz gram kenevir tohumunda yaklaşık otuz bir gram protein bulunur. Bu oran onu listedeki en yüksek proteinli besinlerden biri yapar. Ancak sadece protein değil, içerdiği omega üç yağ asitleri de onu eşsiz kılar. Omega üç, kalp sağlığını korumakla kalmaz, aynı zamanda eklem ağrılarını azaltır ve beyin fonksiyonlarını destekler. Yaşlandıkça eklem sertlikleri, unutkanlık ve kalp sorunları daha sık görülürken, kenevir tohumu bu üç alana aynı anda çözüm sunar. Ayrıca kenevir tohumu magnezyum açısından da oldukça zengindir. Magnezyum kasların gevşemesi, krampların önlenmesi ve kaliteli bir uyku için vazgeçilmezdir. Özellikle yaşlılıkta gece kramplarıyla uyanmak çok sık rastlanan bir durumdur. İşte düzenli kenevir tohumu tüketimi bu sorunu azaltabilir. Üstelik sindirim sistemi dostudur. Lif bakımından zengin olan kenevir tohumu bağırsak sağlığınızı destekler. Sağlıklı bağırsaklar olmadan alınan proteinin kaslara tam olarak ulaşamayacağını unutmamak gerekir. Yani kenevir tohumu hem proteini sağlar hem de vücudun onu en işten şekilde kullanmasına yardımcı olur. Ve işin en güzel yanı tüketimi çok kolaydır. Sabah kahvaltısında yoğurdun üzerine serpebilir, salatalara ekleyebilir ya da smoothie'lerinize katabilirsiniz. Böylece hiç uğraşmadan günlük protein ihtiyacınızın büyük bir kısmını karşılamış olursunuz. Şimdi düşünün. Çoğu kişinin adını bile şaşkınlıkla duyduğu bu küçük tohumların kas gücünüzü korumada ete rakip olabilecek kadar değerli olduğunu öğrendiniz. Artık kenevir tohumuna bakış açınız tamamen değişti değil mi? Ama bitmedi. Çünkü sıradaki kuru yemiş lezzetiyle zaten gönüllerde taht kurmuş olsa da aslında proteiniyle de adeta finali yapacak güçte. Hem yüksek protein oranı hem de lif desteğiyle sağlıklı yaşlanma yolunda altın değerinde. Ve tahmin edin ne? Türkiye'nin en sevilen kuru yemişlerinden biri. yedi Antep fıstığı. Kenevir tohumunun şaşırtıcı gücünü öğrendikten sonra şimdi sahneye çıkacak kuru yemiş, belki de hepimizin çocukluğundan tanıdığı ama sağlığa katkılarını çoğu kişinin bilmediği gerçek bir hazine. Çıtır çıtır kabuğunu kırdığınızda açığa çıkan o eşsiz lezzet sadece damak tadınızı değil, kaslarınızı ve sağlığınızı da doyuruyor. İşte karşınızda Antep fıstığı. Antep fıstığı yalnızca Türkiye'de değil, dünyada da en değerli kuru yemişlerden biri olarak kabul ediliyor. Bunun en önemli sebeplerinden biri içerdiği yüksek protein oranı. yüz gram Antep fıstığında yaklaşık yirmi gram protein bulunuyor. Bu miktar onu kuru yemişler arasında güçlü bir kas dostu haline getiriyor.
Özellikle yaşlılıkta kas kaybını önlemek için böyle bir protein desteği altın değerinde. Ama işin asıl farkı Antep fıstığının sadece proteinle kalmayıp aynı zamanda yüksek lif içermesi. Lif, sindirim sisteminin dostudur. Yaşlılıkta sık görülen kabızlık sorununu azaltır, bağırsak hareketlerini düzenler ve alınan besinlerin en verimli şekilde sindirilmesine yardımcı olur. Yani Antep fıstığı yalnızca kaslarınızı değil, sindirim sisteminizi de aynı anda korur. Üstelik Antep fıstığı B altı vitamini bakımından oldukça zengindir. B altı vitamini hem bağışıklık sisteminin güçlü kalmasında hem de sinir sistemiyle kaslar arasındaki iletişimin sağlıklı şekilde devam etmesinde kritik rol oynar. Bu da reflekslerinizi, dengenizi ve günlük hareket kabiliyetinizi destekler. Antep fıstığının bir diğer güçlü yanı, içerdiği antioksidanlar. Özellikle lutein ve zeaksantin gibi bileşenler göz sağlığınızı korur, yaşa bağlı görme sorunlarının ilerlemesini yavaşlatır. Yani bir avuç Antep fıstığı sadece kaslarınıza değil, gözlerinize de güç katar. Ve tabii ki kalp sağlığını da unutmamak gerek. İçerdiği tekli doymamış yağlar ve potasyum damar sağlığınızı destekler, tansiyonun dengelenmesine yardımcı olur. Yaşlandıkça kalp damar sağlığı en hassas noktalardan biri haline gelirken Antep fıstığı bu konuda güçlü bir destek sunar. Tüm bu özellikler birleştiğinde Antep fıstığı proteiniyle kaslarınıza, lifiyle sindiriminize, vitaminleriyle bağışıklığınıza ve antioksidanlarıyla gözlerinize aynı anda fayda sağlar. Kısacası tek başına tam bir yaşlanma karşıtı besindir. Ve en güzel kısmı tüketmesi çok keyiflidir. Hem lezzetiyle sizi mutlu eder hem de sağladığı faydalarla yaşam kalitenizi yükseltir. İşte bu yüzden günün herhangi bir saatinde bir avuç Antep fıstığı yemek sağlığınıza atacağınız en lezzetli adımlardan biri olabilir. Ama şimdi sıkı durun. Çünkü bu liste burada bitiyor olsa da aslında asıl önemli kısım şimdi geliyor. Tüm bu kuru yemişleri hayatınıza nasıl dahil edeceğiniz ve güçlü kaslara giden yolu nasıl sürdürülebilir hale getireceğiniz. Artık biliyorsunuz. Kas sağlığı yalnızca gençlik yıllarında değil, yaşam boyu korunması gereken en önemli hazinelerimizden biri. Özellikle ilerleyen yaşlarda kaslarımızı güçlü tutmak sadece hareket kabiliyetimizi değil, bağımsızlığımızı, özgüvenimizi ve yaşam kalitemizi de belirliyor. Ve bugün öğrendiniz ki bu güç sadece tavuktan ya da kırmızı etten gelmek zorunda değil. Doğanın bize sunduğu kuru yemişler, kaslar için adeta saklı bir hazine. Yer fıstığından bademe, kajudan ceviz ve fındığa. Kenevir tohumundan Antep fıstığına kadar her biri kendi içinde farklı bir özelliğiyle kas kaybını yavaşlatıyor, enerjinizi artırıyor ve sizi daha sağlıklı bir geleceğe hazırlıyor.
Üstelik sadece protein değil, sağlıklı yağlar, vitaminler, mineraller ve antioksidanlarla da bedeninizi bütünsel şekilde destekliyorlar. Şimdi düşünün, günlük hayatınıza sadece küçük eklemelerle, örneğin sabah kahvaltınıza birkaç kaşık kenevir tohumu, öğle ara öğününde bir avuç Antep fıstığı ya da akşam keyfinde biraz ceviz ekleyerek aslında geleceğinizi yeniden inşa edebilirsiniz. Bu basit ama güçlü adımlar sayesinde hem kaslarınızı güçlü tutar hem de yaşlılığın getirdiği birçok sağlık sorununa karşı doğal bir kalkan oluşturursunuz. Unutmayın, sağlıklı yaşlanmak bir şans değil, bilinçli tercihlerle şekillenen bir süreçtir. Bugün öğreneceklerinizle yarın atacağınız adımlar çok daha sağlam olacak. Siz yeter ki kuru yemişleri yalnızca bir atıştırmalık olarak görmeyin. Onları kas dostu birer yatırım olarak değerlendirin. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, şimdi sıra sizde. Günlük hayatınıza bu kuru yemişlerden hangisini daha fazla dahil etmeyi düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Çünkü bu yolculuk sadece bilgiyle değil, deneyimlerle de güçleniyor. Ve tabii ki daha fazla sağlıklı yaşam ve beslenme önerisi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece her hafta sizin için hazırladığımız yepyeni içeriklerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Sağlığınıza ve kaslarınıza iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.